Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz videoma. Ben Ege. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar telefonunuzdan nasıl masaüstü bilgisayar gibi ekran çevirebilirsiniz YouTube'u, onu göstereceğim. Bir de nasıl kartlar kısmında anket bırakabileceksiniz ve nasıl <clears throat> kart kısmında video bırakabileceksiniz. İyi şeyi şöyle göstereyim. Bir tane YouTuber'dan örnek vereyim. Laz mesela. İ butonu bırakmış mı? Evet, burada i butonuna bakın arkadaşlar. İ butonundan göstermiş. Gördüğünüz gibi. Şimdi asıl şeye geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Asıl şeye geçtik. Burada konumum gözüküyor. Onu montajlayacağım zaten. Evet, Google'a giriyoruz. w w w nokta youtube nokta com. Bakın burada çıktı. Şurada ikinci şeyde. Basıyoruz. Bu uygulama, evet, YouTube ya da internetten değil. Evet arkadaşlar, girdik. Burada bir i butonu var gördüğünüz gibi. Ay, i butonu diyorum. Üç şey. Evet, buna ona basıyoruz. Buradan masaüstü sitesi diyoruz. Şurası. Evet, masaüstü sitesi dedik. Ve gördüğünüz gibi bilgisayara dönüştü. Şimdi arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi kanalınız kısmı var. Bakın tam ucunda şurası. Ona basıyoruz. Ve Gmail'im çıktı. Bu sorun değil. Kanalınız diyoruz. Evet, buradan bir istediğiniz bir videonuz. Bak mesela şu videoya anket bırakmak istedim. Tamam.
Durdu, tamam arkadaşlar. Buradan şurada gördüğünüz gibi videoyu düzenleye bastım. Bu benim Aa, arkadaşlar sonunda iki kelime bir şey söyleyeceğim. Tamam. Geldik ya arkadaşlar buraya. Buradan bakın kartlar kısmı var şurada. Bir saniye bakın göstereyim. Şurası kartlar kısmı, i butonu. Kartlar dedik. Yine Chrome, Chrome. Evet. Oyun gündemi bunu yap. Arkadaşlar bunu Laz'dan çaldın diye yazın. Bana ne yazarsanız yazın. Tamam, Laz'dan, Laz'dan duydum. Ama çok mu izleniyor? Hayır. Öyle zevkine. Evet, buradan geldik. Evet, yanlış oldu bu, pardon. Kart ekle dedik. Burada anket. Kanal. Bakın anket. Başka bir kanal. Neydi o kanal? Onu öbürkü videomda vereceğim. Şimdi bu videoda vereceğim. O kanalı. Dur bir deneyelim. Mesela hmm, ne olsun? Laz olsun. İleri. Tamam. Tamam. Şöyle yazalım hemen. Kart oluştu. Tamam. Kart ekle deyip bir anket yapalım. Anket başlığı. Tamam. Ne diyelim ankete? Yeni seri başlatayım mı? Tamam. Evet. Hayır. Gördüğünüz gibi yaptım.
Tamam. Bit diyelim. Çalışılıyor. Evet arkadaşlar, gelmiş bulunmaktadır. Evet, şimdi videomu burada bitireyim. Evet, açıklama yapacağım demiştim. Arkadaşlar benim iki tane bana bu şeyde yar bir saniye, hangi kanalda o? O kanalın şeyini de bırakacağım. Yine ismini söyleyeyim. Ya da söylemeyeceğim. Arkadaşlar bu videoya saat altıya kadar üç beğeni gelirse altıda yeni bir YouTube ile hakkında güzel bir şeyim gelecek. Evet. Bunu istiyorsanız üç beğeni atın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.